Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bu sefer World Truck Ball oynuyoruz. Yani kamyon topu dünyası mı çevirişi öyle bir şey sanırım. Hemen başlayalım. Şöyle biz hangi takım olalım? Brezilya olalım. Karşı takımda nasıl bir şey olsun? Gece diye bir takım olsun. Arkadaşlar bunda çok güzel böyle siz bir arabasınız. Bir tane top var. Onunla oynuyorsunuz falan. Çok güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel. Hop dam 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 dam. Topun nerede olduğunu da gösteriyor şöyle. Onu da beğendim arkadaşlar. Bu arada şunlar gerçek adam tam olarak bilmiyorum. Ayrıca şu adamlara da şut çekebiliyorsunuz yani. Hani topa vuruyoruz ya. Böyle adamlara da vurabiliyoruz. Onu da güzel yapılmış yani. Bu gerçekten çok güzel olmuş. Yapan kimse cidden ellerine sağlık diyorum. Yorumlarda da bir sürü kişi yapmış. Oyun harika. Kim yaptıysa ellerine sağlık, sağlık müthiş olsun. Müthiş olmuş falan yazmışlar. Cidden ben de çok beğendim. Çok güzel bir oyun. Kaleci kaleye geç. Arkadaşlar gayet güzel bir oyun ama çok sıkıntılı bir oyun. Cidden güncelleme gelse daha iyi olabilir. Yani böyle üstlerinde böyle aktif adamlar olsun falandan olsa daha iyi olabilir oyun. Ama yapmamışlar öyle bir şey. Eğer yaparlarsa bunun ikinci videosu da gelir yani. Hatta ikiyi çekerim ben. Güncelleme gelmesine gerek yok. Bu videoyu bitireyim, ikinciyi çekeyim. Bundan önce bir tane daha video çekmiştim arkadaşlar. Şehir kurma oyunuydu. O videoya da like atmayı unutmayın. Bu videoya da like atın tabi. Like butonuna tıklayaraktan o videoya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ya kendi oyuncuma çarptım. Heh. Şöyle. Evet, arkadaşlar oyun bayağı bir uzun sürüyor. Hoppa, şöyle seni çeviririm. Bu oyun sadece şeyden oynanıyor arkadaşlar. Şu ön viteste kalsın benimki de. Arka vitese falan alırsam kötü olabilir. Arkadaşlar çünkü bunu döndüre döndüre oynuyorsunuz. Sadece tablet birinci tur bitti. Sadece tabletle telefonla oynanıyor bu. Bilgisayardan falan oynanmıyor. Çünkü ekranı döndürerek oynamanız lazım. Şöyle görüyorsunuz. Şu an döndürüyorum. Hoppa. Buna dediğim gibi güncelleme gelse de böyle normal gerçek adamlarla oynasak daha iyi olur. Bu şu an normal sistem. Onunla oynuyoruz. Bu da işte gayet iyi olur cidden.
Kaleci kaleye geç. Kaleye geç, seni mahvederim. Hınçu. Galiba 1-0 yenecek bunlar. Aynen aynen. Biz gol atamayız bundan sonra. Dun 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 dun. Dakika bir gol bir. Abi Brezilya'yız ya. Brezilya'da hangi şey vardı ki? Dun dun dırırın dun dun dırırın. Yeah. <laughs> Gittim kendim götürdüm. Şut falan da çekmeye üşendim. Eğer denk gelmezseydi falan diye üşendim. Yeah. Hayır. Kaleci yardım. Üf, git buradan. Arkadaşlar oyuncu şöyle topu alırsa ona şöyle tak diye bir şut çekeceksiniz. Adam yerinden oynayacak. Hop. Sakın vurma. Tam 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 tam. Bu arada buna isim koyabilsek daha güzel olabilir. Yani mesela ben ismimi Arda Gaming yaparım. Bu arada bu multiplayer oyununu onu da tam olarak bilmiyorum. Eray'la falan girmeyi deneyeceğiz. Multiplayer oyunu tam olarak bilmiyorum. Eğer öyleyse harika olur. Eray'la falan da bölümleri çekerim. Oo! Adam arkamda itti bakın. Ya, gösteremedim ya. Görüntüyü yanlışlıkla sildim oradan. Video 5 dakika olmuş. Dakika 5 gol 2. Bu ne ya? Başla. Aa, el bitti. Neyse hemen bir el daha girelim. Bu sefer ne olalım? USA olalım. Karşımızdaki de Algari. Algar mı? Nasıl okunuyorsa. Bir şekilde okunuyor işte. Şunla. Tamam. Hayır alamadım. Kaleci senin mallığını. Oha kaleci pro çıktı. Bu proluk mu Allah aşkına ya? Şöyle dönelim. Hoppa! Ya adam yerdeyken bana ya şut çekti ya. İnanmıyorum ya. Hayır. Hayır, hayır. Yanlışlıkla kaleye gittim. Kaleci ver, kaleci ver, kaleci ver. Hayır. Seni atacağın yerim ben ta. Hayır. Sinir.
Ben burada bir tane taktiğim var. Şöyle yapıyorsunuz, tamam mı? Buna vuruyorsunuz. Hop, bunu şöyle sektiriyoruz. Ya o da beni sektiriyor ama. Hop, tamam, topu aldık. Ya burada sektirmemeliydim. Hop, şuradan sektirmek lazım. Hop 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 hop, çek çek çek. Tamam. Topu gönderdik onların kaleye. Şu şekilde o adamdan alabilir miyim? Aldım. Süper bir şekilde aldım. Şu adama kafa atalım, topa değil. Hayır, kaleci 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 kaleci. İkili geliyorlar, ikili geliyorlar. Tamam. Hop, hayır. Ben de kaleye geçtim. Top. Heh, burada. Bum bum bum. Oyun biraz uzun olabiliyor arkadaşlar. Bu benim suçum değil yani. Dun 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 dun. Lan! Adam bildiğin yanından geçti, şutladı. Hadi hop. Pardon. Bu arada oyuncular gerçek olmadığı için geri tuşuna basaraktan oyunu da durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani işiniz varsa bak. Sağ üstte de var zaten tuşu. Ben gidip buna tıklıyorum. Geri tuşuna tıklayıp duruyorum ya. Ne haber? <laughs> Yanından geçtim gittim, gol attım lan. Tam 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 tam. Za. Lan ne vuruyorsun? Ters döndük. Başla tekrardan. Top onların kalecisinde. Oh yeah. Lan. Ya bit. Bir git Allah aşkına. Nerede? Boom. Birinci el bitti. Sıra ikinci elde. Son el. Haydi bismillah. Hoppa. Şöyle. Hayır. Ya kötü çocuk. Git buradan. Allah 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 Allah. Allah ekber, Allah ekber. Yaklaşma. Topu alma. Yok ederim seni.
Git lan git. Topa gönderdim adamı yanlışlıkla. Oo. Oo bitch, get up the bitch, get up. İzleyeceğim, izleyeceğim. Bakın buraya gönderdim, tamam mı? Tam şu ucunda durdu. Adam gitti soktu. <laughs> Ben arkasından gelip vuracaktım da girecekti de. Adam gitti soktu yani. Bum. Dam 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 zım zım zım. Hayır. Kaleci helalsin. Hop. Topu da şöyle çevirir. Ve adamı da, oha, ikisi de. Hop şöyle onu çevirirsem. Kaleci sen bana bırak. Yanlışlıkla adama headshot attım. Hayır git buradan. Abi kaleci. Ha ben seni kaleci düğünü ya. Ben bunu oyalıyorum. Çabuk at. Hemine. Hemine. Oğlum ne yapıyorsunuz? Love muyum ben? Ben love'um da buradan kurtulamayacağım sanki. Hayır. No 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 no. Girdi. Girmedi. Kurtardık. What the fuck? Ne vuruyorsun? Arkadaşlar bu videomuzun tam buralarında söylüyorum, özür dilerim. Şöyle bitince bitireceğim videoyu. Aslında şimdi Max'te gelmesi gerekiyordu ama oyun bug'a girdi. Biraz oynayayım dedim. Öğreneyim de sonra çekeyim videosunu dedim. Ama oyuna girmedi maalesef. Bug falan oldu. Girmedi oyuna. Attı ikide bir. Onun için çekemedim. Bunu çekiyorum. Bir sonraki videomuzda Slither'e olacak. Onun olacağına eminim. Hatta o video şu an hazır. Gayet iyi bir video oldu. Onu depoladım şu an. İlk bu videoyu attım. Onu da bu videodan bir yarım saat sonra, 15 dakika sonra falan göndereceğiz. Şarjım %5'miş. Bunu da biraz şarj ederim. Ondan sonra gönderirim. Ne haber? Yeah bitch. Get up the bitch. Bakın bakın. Adam arkamdan geliyor. Kaleci mal olduğu için duruyor hala. Gol. Adama da kafa atmışım orada. Şimdi kazanacağız bakın. Dun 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 dun.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Video 3 dakika olmuş lan. Neyse, görüşürüz.